Yüzüncü yılını idrak ettiğimiz Cumhuriyetimizin kuruluş yılından bu yana mühendisler, mimarlar, şehir plancıları ülkemizin kalkınması, sanayileşmesi için büyük bir çaba sarf ediyor. Ülkemizde her şantiyede, her madende, her tersanede, her tarım alanında mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının izi var. Toplumsal gönencinin artırılması, ülke kalkınması, sanayi ve tarımsal üretimin büyütülmesi, enerji santrallerinin kurulması, doğal zenginliklerimizin, tarihi, kültürel mirasımızın korunması noktasında mühendisler, mimarlar ve bunların üstlendiği mesleğin önemli bir sorumluluğu var. Bütün bu sorumluluklara, verilen hizmetlere karşın ülkemizde mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının ekonomik ve sosyal koşulları, almış oldukları eğitim ve üstlenmiş oldukları hizmetlerle kıyaslanamayacak ölçüde kötüleşmiş durumda. E, kamuda çalışan üyelerimiz, meslektaşlarımız da e, aynı durumla yüz yüze, ekonomik ve sosyal koşulları, işler acısı. Cumhuriyet'in kalkınmacı dönemlerde kamuda teknik hizmetler sınıfında çalışanlar ve bunlar içerisinde mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları en yüksek ücretlerle ve en yüksek çalışma şartlarıyla istihdam ediliyordu. Ancak son yıllarda ekonomik ve sosyal koşullar iyice kötüleşti. E, kamuda biliyorsunuz kamu çalışanları, devlet memurları, altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları yasası kapsamında çalışıyorlar. E, hakları, sorumlulukları, maaşları, ücretleri, ek ödemeleri bu yasa çerçevesinde belirleniyor. E, son yıllarda pek çok meslek grubuna yapılan birçok düzenlemelerle, çıkartılan yasalarla iyileştirmeler yapılmasına rağmen mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları bu iyileştirmeler ve yasal düzenlemelerin dışında tutuldu. Bugün kamuda çalışan en üst düzeydeki bir mühendis, birinci derecenin dördüncü kademesindeki bir mühendis en son yapılan zamlarla bile yirmi bir bin lira civarında bir ücret alacak. Kamuda çalışan mühendis, mimar ve şehir plancılarının ortalama ücreti ise on yedi bin beş yüz lira civarında olacak. Bu rakam Türk İş tarafından her yıl hazırlanan açlık sınırına yakın bir ücret. Yoksulluk sınırının da çok çok altında. Diğer meslek gruplarına yapıldığı gibi mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının da kamuda çalışan üyelerimizin de ücretlerinin, çalışma koşullarının düzeltilmesini istiyoruz. Bu amaçla T M O B bünyesinde oluşturduğumuz e, kamu çalışanları çalışma e, grubumuz üç yasa hakkında değişiklik önergeleri hazırlayarak mecliste mühendis, mimar ve şehir plancıları milletvekilleri aracılığıyla ilgili komisyonlara sundular. Öncelikle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Yasası'nda yan ödemelerin, ek ödemelerin belirlendiği kararnamede ve emekli sandığı kanununda da değişiklikler yapılmasını talep ediyoruz. Emekli mühendislerin, emekli mimarların, emekli şehir plancılarının almış olduğu ücretler de yoksulluk sınırının altında. En son zamlarla birlikte otuz yıl çalışmış emekli bir mühendisin alacağı maaş on üç bin lira civarında. Son dönemlerde diğer meslek gruplarına yapıldığı gibi emekli mühendis, mimar ve şehir plancılarının maaşlarında da düzenlemeler ve iyileştirmeler yapılmasını istiyoruz. Sunduğumuz yasa taslakları genelde şunları içeriyor. Ek göstergelerdeki altı yüz puan artış mühendis, mimar ve şehir plancılarının ücretlerinde hatırı sayılır bir iyileştirme getirmemiştir. beş bin dört yüz rakamına kadar katsayı çarpanı yüzde yüz kırk beş olduğu için ücretlerde önemli bir değişiklik olmamıştır. Emekli ücretlerinde de önemli bir değişiklik olmamıştır. Ek göstergelerin yeniden belirlenmesini istiyoruz. Birinci derece dördüncü kademe için ek gösterge oranının altı bin dört yüz seviyesine çıkartılması gibi bir talebimiz var. Yine teknik hizmetler kapsamında ödenen özel hizmet tazminatının tavan oranının artırılmasını istiyoruz ve en az yüzde iki yüz altmışa çıkartılması gibi bir talebimiz var ve bu oranın emekli aylıklarına da yansıtılmasını istiyoruz. Kamuda teknik hizmetler sınıfının yüzde yüz otuz, yüzde yüz elli olan ek ödeme oranlarının yüzde yüz seksen ile yüzde iki yüz seviyesine yükseltilmesi talebimizdir. Biliyorsunuz kamuda çalışan mühendisler, mimarlar, şehir plancıları çok büyük ölçekli e, kamu yatırımlarının tasarım aşamasından uygulama aşamasına, denetim aşamasına, işletmeye alma aşamasına kadar oldukça büyük meblağlı projelerin altına imza atmakla görev ve sorumluluk almaktadırlar. Hatta bu çalışmalarından dolayı idari para cezalarına, hapis cezalarına varana değin cezalarla da karşılaşabilmektedirler. E, bu nedenle de diğer e, bazı meslek gruplarında olduğu gibi risk ve sorumluluk tazminatı adı altında mühendisler, mimarlar ve şehir plancıları için bir özel ödeme kaleminin oluşturulmasını e, talep ediyoruz. Ve bu şekilde bir teknik iyileştirilmesinin yapılması, mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının insanca yaşanacak bir ücret alabilmesi, sosyal koşul elde etmesi için zorunlu böylesi bir teknik iyileştirmeyi talep ediyoruz. Çalışanların ücretlerini, vergi dilimlerini azaltarak da yükseltmek mümkün. Zaman içerisinde verilen ücretler özellikle dördüncü dilimde iyice düşmekte. Kesinti oranlarının azaltılmasını ve çalışanlardan alınan gelir vergisi oranlarının düşürülmesini, Ücretli kesimlerin omzuna yıkılan vergi yükünün hafifletilmesini istiyoruz bizler mühendisler, mimarlar olarak. Bütün bu taleplerin yerine getirilmesi için şu anda mecliste bekletilen bu üç kanun tasarısının, ki bu kanun tasarıları çeşitli partilerden milletvekilleri hazırlanarak meclise sunulmuştur. İvedilikle ilgili komisyonlardan geçirilerek yasallaştırılmasını başta mühendis, mimar ve şehir plancıları olmak üzere mecliste bulunan tüm milletvekillerinden talebimiz var. Bizler mühendisler, mimarlar, şehir plancıları olarak bu ülkeye, emeğimize ve mesleğimize sahip çıkan meslek disiplinleriyiz. Sorunlarımıza ivedilikle çözüm bulunmasını talep ediyoruz.